Başta hanımefendi olmak üzere herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu güzel organizasyon nedeniyle ki her dakikası, her karesi bir emek, alın teri ürünü Heybeliada Lions Kulübü'ne, onun değerli başkanına, bölge başkanına ve genel yönetmene huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bugün 85 yıl önce kurtarıcımız ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete uğurlamıştık. Öncelikle onu bugün de, tabii ki her günde saygıyla, minnetle, özlemle ve rahmetle anıyoruz. Ruhu şad olsun. Kurtarıcı derken özellikle bazıları şöyle diyorlar: tek başına mı kurtardı diye. Bazen insanları değerlendirmek için ona yakınlardan değil, yandaşlardan değil, muhaliflerden duymak, işitmek lazım. Biliyorsunuz Atatürk'ün iki tip arkadaşı vardır. Ama genelde ikinci tip arkadaşları ifade edilirken pek söylenmez. Hep silah arkadaşları denir. Atatürk'ün iki tip arkadaşı vardır. Bir silah arkadaşları, bir de devrim arkadaşları. Sorun ne zamanki cumhuriyete, ne zamanki aydınlanmaya, ne zamanki değişime gelmiştir ki biz biliyoruz bugün evrenin değişmeyen tek bir kuralı olduğunu. Değişim, dönüşüm ve evrimdir. Ama bunu ifade etmek kolay, icra etmek zordur. Ne zamanki değişime ve cumhuriyete gelmiştir, Atatürk'le bazı silah arkadaşları yol ayrımına gelmişlerdir. Örneğin Kazım Karabekir. Kahraman mı kahraman, iyi bir asker mi asker, vatansever mi vatansever. Ama iş cumhuriyete, değişime, aydınlanmaya gelince yol ayrımı başlar. Bunlardan bir tanesi de Hamidiye kahramanı Rauf Orbay'dır. İyi bir denizcidir, iyi bir askerdir. İngilizceye vakıfiyeti çok yüksektir. Ama aydınlanma konusunda, cumhuriyet konusunda Atatürk'le ters düşerler. Bakın şimdi Rauf Orbay'a kulak veriyoruz. Ne diyor biliyor musunuz?
Mustafa Kemal olmasaydı diyor biz Kurtuluş Savaşı'nı yapamazdık. Ama diyor o biz olmadan da bunu yapabilirdi diyor. İşte Atatürk böyle birisiydi, böyle bir kurtarıcıydı. Şimdi bugün nasıl bir anma bu? Anlayanlar, anlamayanlar, takiye yapanlar, düşmanlık edenlerle birlikte anıyoruz bunu. Ve son 21 yıldır istisnasız Atatürk'ü kötülemek, itibarsızlaştırmak, düşman yapmak için ellerinden geleni artlarına koymadılar. Sonuç ne? Hiçbir şey biliyor musunuz? Aksine Atatürk büyüdü. Hatta önceleri Atatürk'e şüpheli bakan insanlar bile fikirlerini değiştirdi. Ben kendimi Kemalist olarak tanımlarım. Biz bir ölürüz, bin doğar, bin diriliriz. Onun için Atatürk'ü öldürmek mümkün değil. Peki niçin Atatürk ölmüyor? İlkokul 2. sınıfındayım. Öğretmen bana görev verdi. Atatürk Ölmez şiirini söyleyeceğim. Hazırlandım. Ama ben aynı zamanda haşarı bir talebeydim. O gün sabahtan daha törene var. Koridorlarda koştururken, boğuşurken müdür yardımcısı yakaladı. Ve beni cezalandırdı. Dedi ki sen çıkıp şiiri okumayacaksın dedi. Zaten 5 kişi okuyacak. Her sınıftan birisi, ikinci sınıftan da ben çıkacağım. 7 yaş, 8 yaşındayım. Ama şöyle bir sorun var. Törene haber vermişim şiir okuyacağım diye. Babam ve annem geliyor. Ya ben nasıl şimdi böyle bir şey söylediğim halde o kürsüye çıkmamazlık yapabilirim ki? Sıramda bekliyorum. Beni anons etmiyorlar ama ben ilk şiiri birinci sınıf öğrencisi bitirdikten sonra bir ışınla koştum, çıktım kürsüye ve başladım şiir okumaya. Herkes şaşırdı. Okudum okudum ama biraz da heyecandan son kıtayı unuttum. Ama aklımca hiç çaktırmadım. Tekrar selam verdim. Yerime geçtim. Öğretmenim kızmadı, hatta öptü beni. Müdür yardımcısı da ilgilenmedi. Benim açımdan çok güzel bir tören geçmişti. Çünkü rahmetli babam beni izlemeye gelmişti. Eğer ben çıkmazsam bu benim için korkunç bir kredibilite kaybıydı.
Şimdi ben o şiiri okumuştum ama ezberlemiştim ama ölmez ne demek anlamamıştım ki. Ama zaman içinde okuyarak, çalışarak, zihnimi geliştirerek ölmezliğin ne olduğunu anladım. İnsanlık esasında bir şekilde ölmezliğe ulaşmak istiyor. Bir şekilde araştırmalar yapıyor, yaşamda daha fazla kalabilmek için büyük mücadeleler veriyor. Ama bugüne kadar henüz ölmezliği keşfedebilmiş değil. Görünebilir gelecekte de sanki biraz zor gibi bu. Evet, bugün biyolojik olarak ölümsüzlüğü yakalayamayacağımızı biliyoruz ama fikren, üreterek, katma değer yaratarak ölmezliği yakalayabilenler var biliyor musunuz? İşte bundan 2500 yıl önce Atina'da Sokrates. Sokrates hala yaşıyor biliyor musunuz? Herkes adını biliyor burada. Spinoza da yaşıyor, Descartes de yaşıyor. Kepler de yaşıyor. Biyografimi okurken de söylemişlerdi. Roma'dayım. Bir gün bir İtalyanla birlikte, İtalyan subay zaten o da, Campidoglio meydanında cappuccino içiyoruz. Dedi ki Türker, şu heykeli görüyor musun dedi. Evet dedim. Dedi ki o Bruno. Onu bu meydanda yaktılar dedi. O benden bir kapı açıldı. O Bruno'nun açıldığı yerden girdim. Bruno'yu inceledim. Aydınlanmanın çok önemli isimlerinden. Aynı zamanda din adamı buradan başlıyor. Teolojiden başlıyor. Yaktılar onu biliyor musunuz? Peki onu yakanlar nerede? Adını hatırlayan var mı? İddianame düzenleyen o savcıyı bilen var mı? Yok biliyor musunuz? Ama Bruno hala yaşıyor. Atatürk ölmez. Çünkü niçin? Atatürk yaşıyor. Atatürk aydınlık bir fikir, çağdaş bir fikir. Hatta bazen şöyle düşünüyorum, anlatmaya çalışıyorum. Bugün Atatürk'ün karşısına çıkanlar çağ dışı biliyor musunuz? Çünkü yine girizgahta söylemiştim. Değişmeyen tek bir kuralın değişim, dönüşüm ve evrim olduğunu. Biz canlılar biyolojik olarak devamlı evriliyoruz.
Bu halde yiz ama bunun arkasında 3,5 milyar yıllık canlılık var. Homo sapiens olarak 5 milyon yıl. Son safa 400 bin yıl. Hatta kafatasımız 450 santimetre küple başlıyor, 1450'ye geliyor. Kadının leğen kemiği de ona göre evriliyor. Bunun için söylüyorum. Aynen biyolojik evrimdeki gibi insanlığın bir de düşünsel evrimi var. Düşünsel merhaleler geçiriyor insanlık. 50 bin yıl önce insanlık sadece biyolojik düşünme yapabiliyordu. Daha sonra sihirsel, mitolojik, tanrısal, felsefi düşünce çok önemli. Yaşadığımız coğrafyada bu gerçekleşiyor. İonya'da, Ege Denizi'nde, Batı Karadeniz'de. Ve daha sonra dinsel düşünme ve özellikle de 18. 19. yüzyıldan sonra akılcı ve bilimsel düşünme evresine geliyor insan. Kolay anlattım ama çok acılı bir süreç bu. Özellikle aydınlanma 500 yıl. Arkasında Rönesans var, reform var, siyasi devrimler var, sanayi devrimi var. Siyasi devrim. İngiliz, Amerikan, Fransız. Kolay söylüyoruz. Hani mecliste yazıyor, Atatürk yazdırıyor onu. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bunu niçin oraya koyuyor biliyor musunuz? İktidarın size anlattığı gibi değil. İktidar şu anlamda anlatıyor size. Ben sandıktan çıkarsam her şeyi yaparım anlamında söylüyor. Değildir biliyor musunuz? Değil. Bu aydınlanmanın bir ürünü. Egemenliğin kaynağı artık gökte, Tanrı'da ve Allah'ta değil, yerdedir ve halktadır anlamındadır. Ve tabii ki arkasındaki teokrasi ve feodalizm çöküyor. Biraz sonra ifade edeceğim. Atatürk'ün hamleleri hep bunların üzerine. Şimdi hani bugün bildiğimiz önemli kavramlar var. Demokrasi, insan hakları. Can Bey'i görüyorum orada, gazeteci. İfade özgürlüğü, basın hürriyeti, laiklik, inancın, daha doğrusu İtikat, inanç ve itikatla dinin sınırlandırılması. Hep bunlar insanlığın düşünsel evriminin bir ürünü. Bunlar geçmişte yoktu biliyor musunuz? Kadın erkek eşitliği. Hiçbir uygarlıkta yoktu. Sümer'de yoktu. Asur'da yoktu. Etiler'de yoktu. Roma'da yoktu. Osmanlı'da yoktu. Hiçbir kutsal kitapta da yok biliyor musunuz? Bunlar düşünsel evrimin bir ürünü. Gücün koldan kafaya geçmesi. Şimdi bugün Atatürk'e düşmanlık yapanlar insan aklının, insan zihninin geçmişteki evresinin ürünleri. Ne demek bu? Biliyorsunuz insanın gelişimiyle insanlığın gelişimi paraleldir. Yani insanlık da aynı insan gibi bebeklik, çocukluk, erişkinlik öncesi, erişkinlik, erişkinlik sonrası gibi böyle evrelerle gelişir. Şimdi bugün Atatürk'ün karşısına çıkanlar insanlığın çocukluk dönemi zihninin ürettikleriyle Atatürk'ün karşısına çıkıyorlar. Yenilmeye mecburlar. Çünkü neyi savunuyorsun sen? Ümmet kimliği. Ümmet kimliği ne biliyor musunuz? İnsanlığın çocukluk dönemi zihninin ürettiği bir kimlik türü. Monarşi, yani tek adam yönetimi. Gücü Allah'tan almak. Bunlar insanlığın çocukluk dönemi zihninin ürettikleri. Atatürk'ün karşısına bunlara çıkamazsınız biliyor musunuz? Bakın demin Descartes'tan bahsettik. Descartes, özür dilerim, Kant'tan bahsettik. Kant diyor ki aydınlanmaya insanın kendi suçu ile düşmüş olduğu ergin olmama durumu diyor. Oradan kurtulması diyor. Veya insanın başkasının kılavuzuna başvurmadan aklını kullanabilmesi diyor. Aydınlanma bu biliyor musunuz? O demin evreleri saydım ya. Felsefi dönem, dinsel düşünme. Dinsel düşünme Kant'a göre insanlığın kendi suçu ile düşmüş olduğu ergin olmama durumu. Hatta aydınlanmanın önemli isimlerinden Jean-Jacques Rousseau aydınlanma için ne diyor biliyor musunuz? Çocukluktan çıkış diyor. Bakın çocukluktan çıkış diyor. Şimdi Atatürk onun için yenilmez, onun için ölmez. İşte hani benim sözlerimle bilimin sözleri çelişiyorsa diyor, bilimin dediğini yapın diyor. Bu adamın modası geçmez. Çünkü çağdaş fikrin modası geçmez. Ve Atatürk bize gösterdiği yol bu. Ama bunun karşısına çıkan, açık konuşalım, bugün Türkiye'yi yöneten iktidar iradesi bu fikri savunuyor. Kimi zaman açık, kimi zaman kapalı, kimi zaman takiye yaparak Atatürk düşmanlığı yapıyor. Ama Atatürk düşmanlığının arkasında bu fikir manzumesine, aydınlanmaya düşmanlık var. Peki çağ dışı bir kimlikle, çağ dışı bir kafa yapısıyla günümüzün sorunlarını çözebilmek mümkün mü? Emin olun mümkün değil, biliyor musunuz? Atatürk, yine bu yıl biliyorsunuz 100. yılı idrak ediyoruz. Lozan'ın da 100. yılını idrak ettik. Bir şey yapıldığını gördünüz mü? Hiçbir şey, biliyor musunuz? Ben 50. yılı lise talebesiydim, yaşadım. 50. yılda yapılanların onda biri 100. yıl için yapılmadı. Niçin? Çünkü bu iktidar Cumhuriyete, kurucu ideolojiye, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e düşman. Bakın Atatürk aydınlanmanın ismi diyorum. Niçin? Cumhuriyet'in ikinci mektebi Musiki Muallim Mektebi. Ya aç karnınızı doyurun, ne müziği kardeşim derler insana, değil mi? Ama Atatürk daha Cumhuriyet emekleme döneminde ikinci mektep, birincisi ziraat, ikincisi Musiki Muallim Mektebi. Niçin? Çünkü biliyor ki Atatürk, Rönesans olmadan sanatta, bilimde ve felsefede aydınlanma olmaz. Kadın erkek eşitliği olmaz. Atatürk'ün varmaya çalıştığı yer burası. Hatta bazen diyorlar ya, işte Atatürk diktatördü diye. Atatürk'ün demokrasiyle ilgisi yoktu diye. Doğru değil, biliyor musunuz? Çünkü Cumhuriyet, bu yıl 100.sünü idrak ediyoruz. Egemenliğin kime ait olduğunu gösterir. Cumhuriyette egemenlik cumhura, yani halka, bize aittir. Peki Osmanlı'da kime aitti? Aynen Orta Çağ'da olduğu gibi bir aileye aitti. Osmanlı ailesine aitti. Gücü yukarıdan, Rab'dan, Tanrı'dan, Allah'tan alırdı. Ve kimseye de hesap vermek zorunda değildi. Orta Çağ'da her taraf böyleydi. Aydınlanmayla birlikte bunlar değişti. Peki demokrasi ne?
Egemenliği kimin kullandığını gösterir. Cumhuriyet egemenliğin kime ait olduğunu gösterir. Demokrasi kimin kullandığını. Peki demokrasiyi gerçekleştirebilmek için ne ihtiyacı var? Bireye ihtiyaç var, bireye. Ne demek birey? Kendi tercihini yapabilen insan demektir. Eğer bir toplumda kişilerin tercihini kocaları, hocaları, şeyhleri, öğretmenleri, büyükleri yapıyorsa o toplumda demokrasi olmaz, biliyor musunuz? Önce bireye ihtiyaç var. Kendi tercihlerini yapan insanlara ihtiyaç var. Onun için Atatürk'ün hamleleri çağdaş bir toplum yaratmak, aklı özgürleştirmek ve birey yaratmak. Demokrasiye giden yol. Yani Atatürk'ün gittiği yol, demokrasiye giden yol. Şimdi bugün bu iktidar demokrasiye mi gidiyor? Hayır, tam tersine gidiyor. Türkiye'de monarşi sonlandırılmıştı. Türkiye'de bir anlamda tek adam yönetimi var. Meclis, yani halkın temsilcilerinin bulunduğu yer işlevsizleştirilmiş durumda. Atatürk'ün bütün hamleleri böyle. Laiklik konusu da böyle. Biliyorsunuz aydınlanma, hani aydınlanmanın arkasında 500 yıl var ama Türkiye aydınlanmasının veya Anadolu aydınlanmasının arkasında 15 yıl var. 15 yılda çok ciddi mesafeler kat edilmiş. Şimdi laiklik, inançlara saygılı laiklik, böyle bir laiklik anlayışı yok, biliyor musunuz? Uyduruk bu, uyduruk. Ne yazık ki bizim mahalleden bazı temsilciler de bunu söylüyor. Laiklik, dinin inanç ve itikatta sınırlandırılması. Devlet, siyaset, eğitim ve yargı. Buraya müdahale olmamasıdır. Bakın Atatürk yine işte Avrupa'daki aydınlanmada biliyorsunuz işte 1517, Martin Luther, Wittenberg Kilisesi, 95 maddelik tez, bütün Almanya, bütün Avrupa kan gövdeyi götürüyor. Yani bunun arkasında ödenmiş bir fatura var. Aynı şeyleri Atatürk bu topraklarda gerçekleştirmeye çalışıyor. Atatürk'ün gittiği yer doğru. Bir de hani bir zamanlar Demokrat Parti'nin temsilcileri söylerlerdi. Tutan devrimler, tutmayan devrimler diye. Doğru bir ifade değil, biliyor musunuz? Devrimler esasında bir cüz. Yani aydın bir toplum yetiştirebilmek için koşullanmamış, tercihlerini özgür akılla karar verebilen bir toplum yaratabilmek için Yapılması gerekenlerdi. Bu konuda çok ciddi mesafe kat edildi ama kat edemediğimiz mesafe kadar ne yazık ki çağdaş dünyadan gerideyiz. Şimdi özgür akıl. Çok uzatmayayım konuşmamı, bir şeyle birlikte bağlamak istiyorum. Özgür akıl. Yani herkes der ki bende de akıl var. Hayır, herkeste akıl yok. Bu akıl hangi akıl? Kant'ın anlatmaya çalıştığı akıldı. Koşullandırılmamış, sorgulayıcı bir akıl, bilim egemen kafa. Bilgiler de bilimsel bilgi. Peki özgür akıl derken hani bazen konuşmalarda derler ki ya biz toplum olarak çok kurnazız ama pek akıllı sayılmayız, değil mi? Öyle bir şey söylerler. Kurnazlık çağdaş dünyada 5 kuruşluk değeri yoktur, biliyor musunuz? Kurnazlık dediklerine biyolojik akıl veya animal mind denen hayvansal akıldır. Yani neye? Yiyeceğe ulaşmak için, az çalışabilmek için, cinselliğe ulaşabilmek için, beslenebilmek için, canlının en temel içgüdülerinin yönlendirdiği aklı ona göre kullanan akıl durumudur. Ankara'da bir panayır var. Kurtuluş Savaşı'nın başlangıç yılları. Çerkez Ethem birlikleri Yozgat'tan hayvanları sürüp getirmişler. Panayır'da satıyorlar. Getirmişler de şöyle. Köylünün malına el koymuşlar. Tabii daha nizami kuvvetler ortada yok. Kuvayi Milliye yeni yeni oluşturuluyor. Ama Atatürk ve İsmet Paşa da Çerkez Ethem birliklerini denetliyorlar. Denetlerken işte İsmet Paşa böyle birliklerin önünden geçtikten sonra demiş ki paşam demiş Atatürk'e, bunların pür silahlı ve üstenci bakışları demiş, beni korkutuyor. Bu memleket dahilinde demiş güce kim hakim? Onlar mı biz mi? Kim kazanacak? Demiş. Atatürk demiş ki bir an için düşünüyor ve arkasına dönüyor, diyor ki biz kazanacağız diyor çünkü akıl bizdedir. Bakınız bu akıl biraz önce ifade ettiğim gibi sorgulayıcı akıldır. Aydınlanmanın ortaya çıkardığı bir akıldır.
Böyle bir akla Türkiye'nin ihtiyacı var. Dindar ve kindar topluma ihtiyaç yok. Dindar ve kindar toplum, işte kadınına kötü davranan, sorunlarını çözemeyen, üretemeyen, refah sağlamayan bir toplum yaratır. Bizim düşünen, üreten, çağdaş insanlara ihtiyacımız var. Koşullandırılmamış insanlara ihtiyacımız var. Son bir fıkrayla da işi bağlayayım. Ben biliyorsunuz Karadenizliyim, Trabzonluyum. Temel de bizim hemşerimiz. Değil mi Yiğit? Temel zeytin ağacından zeytini koparmış, ağzına atmış, ısırmış. Demiş ki, Tanrım yarattın da tadına bakmadın mı? Şimdi bakın, sorgulayıcı akıl budur. Sorgulayıcı akılla büyütülen, işletim sistemi tahrip edilmeyen bir çocuk büyüdükçe önce ebeveynlerini, annesini babasını sorgular. Sonra devlet otoritesini sorgular. Sonra Tanrı otoritesini sorgular. Eğer uslu bir çocuk istiyorsanız küçük yaştan itibaren biat kültürüyle büyütürseniz rahat edebilirsiniz. Ama o çocuktan bu vatana hayır gelmez. Bizde bize sorgulayan, araştıran, tüm otoriteleri sorgulayan çocuklara ihtiyacımız var. İşletim sistemleri tahrip edilmemiş gençlere ihtiyacımız var. Bu duygularla tekrar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, saygıyla, minnetle, özlemle anlıyorum. Sabrınız için size teşekkür ederim.